Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Videomun adı kendi evimizi tanıtma videosu. Arkadaşlar gelmişken şöyle balkonumuzu göstereyim. Şurası şöyle balkon. Şöyle de gördüğünüz gibi. Burası oturma odası şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da var. Burası da ay pardon, orası salonda arkadaşlar. Burası oturma odası şu şekilde. Koltuklarımız. Gördüğünüz gibi. Burada da cam var arkadaşlar. Arada sırada bir şeyler falan bakıyoruz. Burası da koridor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi çocuk odasına geldik. Gördüğünüz gibi burada benim yatağım var. Burada da oyuncaklar falan var. Burada da kitaplar var. Dolaplar falan falan. Geldik şimdi yatak odasına arkadaşlar. Yatak odasında ayna. Ayna. Burada eşyalar falan var. Şöyle yatak. Ay, görünüyor yatak. <laughs> Burada bir tane daha ayna. Burada perde var işte. Vesaire vesaire. Burada da eşyalar falan var. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Yok başka bir yer. Yani bu kadardı. Ne göstereceğim başka? Şöyle falan eşyalarımız var. Gördüğünüz gibi. Şurada televizyon. Şöyle. Tekrardan göstereyim. Şöyle benim küçüklüğüm. Gördüğünüz gibi. Şurada koltuklarımız. Koltuk. Masa, masa. Bozulmuş. Heh, burada gösterdiğim şey var. Şurada okul eşyalarımı falan koyuyorum şuraya. Burada da benim eşyalarım var. Okul eşyaları falan neler. Şöyle iki kat. Yani arkadaşlar. Başka bir yer. Heh, bizim kuşumuz da arkadaşlar, çok tatlı. Bakın. Şu şekilde gel. Korkuyorum arkadaşlar, elimi ısıracak. Bak bakayım kameraya arkadaşlar, merhaba de. Bak bakayım merhaba. Bak burada sen varsın. Bakın arkadaşlar, elimi koyunca direkt geliyor, korkuyorum ısıracak diye de. Yani vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. <laughs> Neresi diyorsunuz yani. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Instagram adresimi alt yani açıklama kısmına vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.